Evet, bugün Hip Hop School için iki özel röportaj gerçekleştirdik. Hazır Eypio'yu yakalamışken böyle bir performans yapalım dedik. Bana deli dediler, ne desem ve bunu duyu harmanladık. Bu arada Beat'te Uğur var ve TME'deyiz. Şimdi bunu duya başlayalım.
Okey.
Geliyor. Bunu duy, bunu duy ve takip et. Sol şeridi boşaltın bu katile. Bunu duy, bunu duy ve takip et. Bunu duy ve takip et. Bunu duy, bunu duy ve takip et. Sol şeridi boşaltın bu katile. Bunu duy, bunu duy ve takip et. Bunu duy ve yeah. Samimiyetle inan yolun başarı dolu. Şıkız her şeyden önce bırak sanatı şovu. Önce kafamız olur, yazarız onu. Başaramayan gidip birinin kaşarı olur. Tek haşarı çocuk krallar oluyor konuk. Zirve yapıyoruz bu gidiyor zoruna moruk. Nefesi kesilir. Getiririm boyuna soluk hip hop Rihanna. Takıyorum koluma onu, yorumla çözümü biziz. Özünü bilir bir boktan anlamayanın kaplıyor gözünü kibir. Sırada bu ekip var. Sözünü bitir, bekleniyoruz ama Ruşakur'un dönüşü gibi. Dizelerin var yok kifayetsizim. The Maze lanetli bir cinayet timi. Sesi çıkmayan rapçilere işaret dili. Underground yalnız bir siteden ibaret değil.
Dedi dediler, bırak da desinler kara kediler.
Kara kara kediler.
Girdi aranıza para dediler. Düştün gözümden yara dediler.
Baktı kara dediler,
bana deli dediler. Bırak da desinler kara kediler. Girdi aranıza para dediler. Düştün gözümden yara dediler.
Baktı kara dediler.
Ya nasıl diyebiliyorsun, nasıl bana ne? Krize gireriz diyor, bu nasıl bir bahane? Çak eğilene diyor, söyle koçum daha ne? Gençlerin yeni yeri olmuş ama tem. Yaz dedim kaleme de niye bu sitem? İstemezse canım niye üretem? Gördüğü kızlara diyormuş ötem. Bir öpem duydukça atıyor tepen. Hadi git boşluklara efelen. Zembille gelip artık in tepeden. Velev ki şahitim bin kere ben. Bin kere tövbe bozan mı desem, bir ozan mı desem? Her delinene ben ozon mu desem? Sokakta gördüğüm zombilere kromozom mu desem? Varsa bile söyle yok mu desem? Fazla çok mu desem, maç tok mu desem?
Ha?
Yanımda biri bile yok mu desem?
Ha?
Gerçekleri sana sek mi desem?
Ha?
Tek şart çakıp gidek mi desem?
Ne desem?
Söylesene koçum
Ne desem?
Eypio yarram. Tepki.
This is the Maze.
Yarram.